Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün çalışmamız, evinizde muska bulduysanız ya da evinizde büyü olduğuna inanıyorsanız evinizin içindeki bütün yazıyı ve büyüyü bozmak için olan bir çalışmadır. Bu hazırladığımız yazıyı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Kısa süre içinde evinizdeki olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem ayrılan kişileri birbirine barıştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine hiç isim yazmadan ayrılan kişilerin evine saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde aralarındaki muhabbet hak düzelecektir. Ve daha sonra tekrar sonuç alamazsanız ya da herhangi bir problem yaşarsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Ve bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Bu şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun.